Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizinle Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Ama Hunger Games oynayacağım online. Bazı sebeplerden dolayı adresi kapatmak zorundayım. Odaya giriş yapıyorum. Girmiyor. Bir dakika. Wi-Fi'yi açmamışım. Odaya giriş yapıyorum. Odaya bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Buradan gideceğim. Siz kendiniz internetten böyle Hunger Games, Minecraft Hunger Games online odalar yazarsanız çıkabilir. Oradan araştırıp böyle new, external falan ayarlardan odayı kaydedebilirsiniz. Ve benim gibi oynayabilirsiniz. O değil de oda yok ya. Bunlar da giremiyor. Baksanıza bir şey diyor. VIP falan diyor. <clears throat> Ankara çok soğuk ya. Çok pis kar yağdı. Okullar tatil. Oda yok. Evet arkadaşlar. Burada join buldum bir tane. Buna giriyoruz. Normalde 3 dakika içinde başlıyor ama biz biraz geç girdiğimiz için 2.45. Böyle hareket edemiyorsunuz o süre bitene kadar. Böyle farklı farklı odalar oluyor. Siz süre bittiği anda koşarak şurada chestler var. Oradan bir şeyler alıp kaçacaksınız. Yani bildiğiniz Hunger Game. Bilmeyenler vardır belki. O da böyle. Bazen böyle başlangıçta elbiseli falan adamlar oluyor. Onlara hackli demeyin. Bazı anlamayan arkadaşlar hackli diyor. Onlara başta VIP verilebiliyor. VIP herkese verilebilir. Size de verilebilir. Şans işi. Süre burada gitgide yazar yani 30 saniye kaldı, 1 dakika kaldı, o bu şu kaldı diye yazar. O değil de kameranın açısını bir türlü ayarlayamadım. Neyse şöyle olsun bari. Az kaldı galiba.
Burada 5, 4, 3, 2, 1 diye yazar. O zaman 1 dediği anda koşmaya başlayacaksınız. Chestleri açıp bir şeyleri alıp kaçmaya başlayacaksınız. İnternetten yazarsanız Minecraft Pocket Edition Hunger Games adresleri yazarsanız böyle bulabilirsiniz. Ben söylemek istemiyorum. 30 saniye kalmış bu arada. İnsanlar bir şeyler yazıyor. İşte bildirimler falan geliyor. Az kaldı. 5, 4, 3, 2, 1. Koş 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 koş. Böyle oluyor genellikle zaten. Kimse açmıyor chestleri lan. Hadi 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 hadi. Oo, biraz aldık. Biraz biraz biraz. Hadi hadi. Hadi şuna baklar mı baklar mı? Lan hadi ya. Almışlar. Kalmadı bize chest. Bakayım. Neyse kaçayım ben. Çok bekledim. Kaçmam lazım. Başladıktan 11 saniye mi 15 saniye mi sonra mı ne şey oluyor. Birbirinize vurabiliyorsunuz. Önce bir giyineyim mi? Bir geliyor. Çabuk giyinmem gerek. Baltayı al. Tamam. Gitmem lazım. Ya da şunları öldüreyim. Birbirini öldürür zaten. Şunu öldüreyim. Canı zaten az. Oo, diamond falan var bunda. Öldü o, öldü öldü. Öldü o. Öldün sen. La, ne oldu buna? AFK mı bu? Ölmüyor la. Oo. Giymemiş zaten eşyalarını. Bunun diamond baltası vardı. Aldım mı onu ben? Aldım mı? Nerede? Yok. Ne oluyor oğlum? Şunu giy. Pantolonu giy. Tamam. Ama diamond şeyi vardı bunun. Baltası var. Nereye gitti anlamadım.
Ve bir süre geçtikten sonra chestler falan yenileniyor. Öyle şeyler oluyor. Altta durum nasıl? Düşmeyelim de. Düşersek can azalır. Ne yapsam ki? O kılıç falan varmış burada. Ben onları unutmuşum almayı. Alamıyorum. Ne oluyor ya? Oyun bukta mı? Alamıyorum. İlk defa böyle şeyler oluyor. Neyse şuradan gideyim bari. Zaten kamera düzgün çekmiyor. Odaklanamıyor bir türlü galiba. Ne yapsak? Yiyecek var mı? Bir tane şey var sadece. Aşağı inelim o zaman. Biri var mı? Şurada biri mi var? Biri var. Onu öldürmeye gidiyorum ben. Yok, yanlış görmüşüm. Yokmuş biri. Kılıç buldum. Altın kılıç ama alamıyorum nedense. Ne oluyor ya? Oyun bukta mı kaldı? Ne oluyorsa. Neyse şuralardan gidelim bakalım. Belki chest buluruz. Aralarda falan chest olabiliyor. Burayı boş ver. Kaç kişi kaldık? Yanlış gösteriyor bu. Şey. İki kişi kalmadık. Baksana biri var orada, biri. Biri var orada. Onu öldürebilir miyim ki acaba? Yanına bir gideyim. Nerede o? Nereden gideceğim yanına? Heh. Buradan gidebilirim. Orada bakın. Beni gördü, kaçıyor. Kaçıyor benden. Ben de vuramıyorum. Oyunu ben oha, bir tane vurdum öldü. İyice düştü şey ya. Ekran parlaklığı zaten azmış. Yükselttim. Aşağıda bir şey mi var? Kesin ölürüz. Atlarsak ölürüz.
Direkt maça 3 dakika kaldı diyor. 3 dakika sonra böyle yukarıda bir yere çıkıyoruz. Orada birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz ve kazanan şampiyon oluyor. Ne yapsak? Nereye gitsek? Şurada biri var. Şurada biri var, altın. Belki onu öldürebilirim. Onu öldürebilirim belki. Oynamayı bilmiyorsa öldürebilirim. Zaten kaçıyor benden. Sessizce arkadan. Kaan Türkiye 2015. Türk lan bu. Şuradan düşürdük. O baya şey ya, can azaldı onun. Onu öldürmem gerek. Kaçmadan kaçmadan öldürmem gerek onu. Onun canı bayağı azaldı zaten, düştü ya. Öldürecek beni. Öldürdü ya, oha. İtemleri alıyor. Kazandı galiba. Dur. Yanlış şeye girdim. Adresi kapatmam gerek. Tamam. Şimdi ne yapalım? Şu odaya girelim. Şu oyun yazana giriyoruz. 30 saniye kalmış. Zamanında gelmiş. Bakın mesela VIP'ler var şurada. Altınlı falan. Ama ben de şeymişim, VIP'ymişim bakın. Yeni gördüm. Ben de VIP oldum şimdi. Bakın. Neyse. O başladı başladı başladı. Ben geç kaldım ya. Bütün itemleri aldılar. Of, ben hiç şey yapmasam bari. Neyse. Yine var VIP'likten bir şeyler. Ben gidiyorum. Kaçayım. Öldürecekler yoksa beni. Kovalayan var mı? Yok. Tamam. Gidelim. Bu yol nereye gidiyor bilmiyorum.
Oho, oyun bitiş noktasına geldik. Şurada biri var. Balta olunca hemen kazıyor. Nerede o? Biri vardı. Oho, chest buldum. Böyle chestler oluyor diyordum ya, işte bunlar. Bakın kimse ellememiş bile. Oho. Çok bir şey ya. Aldım baya. Giyinelim şimdi. Altını giyelim. Başka iyi böyle. Değil mi? İyi. Başka bir şey alayım mı? İyi böyle, tamam. O süper oldum ya. Deathmatch'a 6 dakika kalmış. Adam yok. Oha, küfür falan ediyor bunlar ya. Ayıp arkadaş. Biri mi var orada? Yok. Neyse daha. Oha, birileri var şurada. Öldürdü onu. Ben de onu öldüreceğim. Bir sürü itemi var onun artık. İki vurdum mu ölür o. Diamond baltam var. Beni bilmiyor şu an arkasında olduğumu. Öldü o, öldü. Neyse, benim de canım azaldı ama. Hadi hadi koş yavrum. Öldürdüm ben onu. Ya canımı azalttı şerefsiz. Ne oluyor lan? Öldürdüm. Kaçmam lazım biri beni gördüyse. Ya da direkt yemek yiyeyim. Ama ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Biri vuruyor. Biri vuruyor. Biri vuruyor. Biri vuruyor. Biri vuruyor. Ya uf ya. Uf. Adam öldüreceğim diye kurtulamadım. Öldük yine. Neyse, deathmatch'ı gösteremedim size ya. Neyse, ne yapalım artık. Zaten deathmatch kazanınca şurada şu an elinizde balta falan veriyor. Havalı gözüküyorsunuz, bir işe yaramıyor ama. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.